Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere efsane K-pop şarkıları dinleyeceğimiz ilk kez K-pop dinledim serisinin 18. videosuyla karşınızdayım. Yine her zamanki gibi bugün de benim beğeneceğimi düşünüp yorumlara en fazla yazdığınız şarkıları dinleyeceğim. Eğer sizin istediğiniz şarkıyı hala dinlemediysem yorumlara yazmaya devam edin çünkü bu serinin sonu gelmiyor. Hadi o zaman lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim çünkü ben oynamak istiyorum ama videoya geçmeden önce şuradaki abone ol ve like at tuşlarına basıp şuradan çıkan Instagram adresimi hızlıca takip edin çünkü videoya geçiyoruz. Bugünün ilk şarkısı yorumlarda çok fazla istediğiniz ITZY grubunun Not Shy şarkısı. Bugüne kadar ITZY'den sadece Wannabe şarkısını dinlemiştik. O da bayağı eğlenceliydi. İnşallah bu da öyle eğlencelidir. Hemen dinlemeye geçelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten hava çok sıcak artık. Ağlamak <laughs> istiyorum. Wanted. O bütün grup aranıyor. Bütün grup niye aranıyor? Hırsız değilsiniz ama kalpleri çaldınız. Bir çete muhabbeti var herhalde şu an. Çünkü hepsi aranıyor. Böyle belalı tipler. Hadi bakalım neler olacak. Böyle bir belalı bir durumda böyle bir ritim beklemiyordum açıkçası. Yani biraz daha böyle sert bir şeyler bekliyordum. Çünkü hani aranıyorlar falan, böyle bir çete muhabbeti var gibi. Ne oluyor acaba? Arabayla nereye gidiyorlar? Bir karavan kovalıyorlar. Çok sıcak ya, <laughs> lütfen beni fazla oynatmayın. Acaba içinde para falan mı var? Neyse gelsin bakalım. <laughs> İlginç bir şey var o melodide. Not shy. Hadi bakalım. <laughs> Böyle böyle. Tam benim tarzım değil şarkı. Çünkü biliyorsunuz ki ben daha böyle sert şarkılar seviyorum ama bu da iyi. Eğlenceli yani ve klip şu an beni bayağı merak ettirdi. Kıyafetler mi değişti? Yok, aynıymış, tamam. Bakalım karavandan ne çıkacak? Ne çaldınız?
Ha, dayıyı bırakmışlar, arabayı <laughs> alıp gitmişler. İyi, sana da araba bıraktılar işte. <laughs> Ya genel olarak bu K-pop'ta danslar efsane oluyor ya. Yani böyle düz şarkıyı söyleyip geçebilirler ama adamlar uğraşıyor. Yani. Ne çaldınız ya? Allah Allah. <laughs> Nasıl merak ettim ya Allah. Ne o? Ah, bura daha güzel oldu. Ne çaldınız? Göster artık. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Silahlar çekildi. Ne çaldınız? Arabaya mı çaldınız? Allah Allah. Ha, pasta mı çaldınız ya? <laughs> Ya her şey bu pastalar için miydi ya? Abi hiç beklemiyordum ya. Niye böyle oldu? Bak bir de yiyorlar ya tatlı tatlı. Neyse, diğer şarkımıza geçelim. İkinci şarkımız ilk defa dinleyeceğimiz bir gruptan geliyor. Red Velvet grubundan Irene and Seulgi'nin çıkardığı Monster şarkısı. Bu grubu yorumlarda uzun zamandır görüyordum. Bugüne kısmetmiş. Bakalım başımıza neler gelecek. Yanlış anlamadıysam 5 kişilik bir grup Red Velvet. Oradan sadece ikisi bu şarkıda var yani. Doğru mu anladım bilmiyorum.
내 움직임은 특이해 평범치 않아.
Oo.
1, 2, 5, 2, 7 난 어둠 속에 댄서.
Böyle ağır <laughs> ve bayağı
온몸 뚝뚝 꺾어 침대 가까이 갈게.
bayağı güzel <laughs> yani bayağı iyi.
무시무시하게 내 심장을 훔쳐 지배해.
Tam olayını anlamadım ama onu yorumlarda yazarsınız. Yani çünkü Google'a Red Velvet yazınca 5 kişi çıkıyor. Ama burada sadece ikisi var. Bir aşk mı var mı? Nasıl bir durum bu? Ben anlamadım. Ama ablalar çok iyiler.
I'm a little monster. I'm a little monster. 차가운 듯 위에서 일어났어.
Bayağı ağır bir şarkı.
황혼에서 새벽 난 여전히 존재해.
Kıyafetlerini çok beğendim. Evet, yok bu mu? Evet evet, bu kıyafetler. Şurada püsküller. Bugün de her gelen silah çekti. Ben anlamadım ki ya. <laughs> Her gelen bize silah çekti ya.
오늘 완벽하고 다시 엉망인 걸.
Aa, yapmadı böyle. İlginç yani. Şu kıyafet var ya, of. Pilot mu artık? Subay mı? Nasıl bir şey buralarda püskül? Çok iyi ya.
I'm a little monster.
Ama Little Monster. Ben küçük bir canavarım mı diyor, yoksa ben biraz canavarım mı diyor? Aa, <laughs>
뻔한 그냥 놀고 있어. 나쁜 의도 없어.
şu arkadaki.
작지만 위험한
Hep sevmişimdir bunu şarkılarda.
감동이 두 시간이야. 이제
Şu parmak çıtlakma ne ya? <laughs> Ama konuşamadım. <laughs> Parmak şıklatma. Ağır, bayağı güzel. Klibi izleyince insan klibe kilitleniyor. <laughs> Çünkü çok güzeller. Of. Bir bakış attın. Ne güzel de attın. İlginç de bir elektroniklik de var şarkıda.
I'm a little monster.
Sanki böyle bir yerlerden Skrillex girecekmiş gibi yani.
I'm a little monster.
Güzel, ağır bir şarkıydı. Bugünün son şarkısı da yine ilk defa dinleyeceğimiz bir gruptan geliyor. NCT U grubunun Boss şarkısı. Yanlış anlamadıysam NCT'de birkaç tane alt grup var. Geçenlerde 1 to 7'ı dinlemiştik. Bu da U grubu. Bakalım bunda başımıza neler gelecek. Yanlış anladıysam yorumlarda beni aydınlatın. Çünkü bu NCT benim biraz kafamı karıştırdı. Oo, saçlar. Bak yine parmak şıklatma çok oturuyor ya şarkıya. Çok güzel oluyor. Kişi sayısı artıp azalabiliyor falan filan. Ben kafam karışık. Abi şu <laughs> yan görüntü gelmesin ya. Algılayamıyorum. Bak. Gönder bakalım. Çok iyi ya. Şu zaten benim şarkılarda çok sevdiğim bir şey. Parmak şıklatılması.
Güzel. O yukarıdaki görsel çok ilginç. Bunu nerede çektiniz abi bu? Otobüs terminalinde mi çektiniz? Bak. Oo. Oo. Boğazlı kazak normalde hiç sevmem ama abimize bayağı iyi olmuş o. O yattıkça diğer sandalyeler de yattı. Gönder gelsin. Yalnız abi hepiniz mont giymişsiniz ya. Çok sıcak şu an. Saçları çok güzel. Aha. Birbirlerine saldırıyorlardı da. <laughs> Neyse bize ne, biz dansımıza bakalım. <laughs> Herkes de cool cool böyle bakışlar atıyor ya. <laughs> Aha yine bir üniforma. Ben demek ki üniforma seviyorum ya. Çok güzel arkadaki beat. <laughs> Ya Allah Allah. <laughs> Şekil şekil bakmayın lan. O toplar ne? Öyle. Şu dayının saçlar efsane ya. Kırmızı kırmızı. Oo. Oo, ilginç bir şeyler oluyor. İlginç bir şeyler oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine her zamanki gibi bugün de efsane K-pop şarkılarını keşfettik. Bence bugünün starı kesinlikle NCT U grubunun Boss şarkısıydı. Yani benim tarzıma çok yakın bir şarkıydı. Videonun başında da söylediğim gibi benim beğeneceğimi düşündüğünüz şarkılar biliyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.